Daha pazar günü en üst perdeden Sayın Erdoğan şunu söyledi. Benden başka bir şey beklemeyin. Bir Müslüman olarak naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim. Hüküm bu. Faiz zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapar. Peki pazartesi günü ne yaptı? Büyük bir gururla ve müjde havasında parasını hiç faizli hesaba yatırmamış vatandaşımıza faiz kampanyası başlattı. Ve öyle bir süreçte gerçekleştirdi ki gerçekten sıradan, konulara çok vakıf olmayan vatandaşın kafası ciddi manada karıştı. Acaba bu faiz helal mi diye. Şimdi soruyoruz Sayın Cumhurbaşkanı'na. Müjde ve kurtuluş olarak açıkladığınız faizsiz faiz sistemi helal mi? Merkez Bankası politika faizi haram, Merkez Bankası destekli faiz helal mi? O bir gün önce en üst perdede nas var dediğiniz faiz bir gecede 3, 6 ve 1 yıllık vadelerle nasıl helal hale geldi? Bu yaptığınız çelişkili açıklama ve uygulamalarla helal ile haramın vatandaşın zihninde karmakarışık hale geldiğinin farkında mısınız? Ekonomiyle ilgili ekonomistliğinizi ve yazdığınız kitabı biliyorduk. Ama bu kadar dini hüküm ve karmaşadan sonra muhtemelen bir ilmihal kitabınız olduğunu da düşündük. Kamuoyuyla paylaşmadığınız bir ilmihal kitabınız var mı? Eğer varsa o ilmihalde Merkez Bankası faizi ile vatandaşın vadeli mevduat hesabına para yatırması helal olarak mı geçiyor? Hazır ilmihale bakmışken domuz eti ve zinanın helal mi haram mı olduğu konusunda merak etmiyor değiliz. Tam bu noktada aklımıza merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yaptığı tarihi tespit geldi. Atatürk hiçbir helali haram, hiçbir haramı da helal yapmamıştır. O dosdoğru tam bir Müslümandır. O bize muhteşem bir ülke bıraktı. Muhteşem bir miras bıraktı. Bize düşen o mirasa sahip çıkmaktır. Bize düşen ülkeyi Atatürk'ün bıraktığı gibi ilkelerine, prensiplerine ve helal ile haramın apayrı ve birbirine karıştırılamaz halde durduğu şekliyle yönetmektir.